Herkese merhaba. Bugün sizlerle Osmanlı İmparatorluğu'nun tam 600 yıllık inanılmaz idari yolculuğuna çıkıyoruz. Düşünsenize, küçücük bir beylikten başlayıp 3 kıtaya hükmeden dev bir imparatorluk. Peki bu devasa yapı nasıl yönetildi? Temel taşları neydi? Gelin bu yapının değişimlerini, modernleşme sancılarını, özellikle de sınavlar için lazım olacak o kritik hap bilgilerle adım adım masaya yatıralım.
İşte bütün bu anlatacaklarımızın merkezinde aslında iki tane kilit soru var. Bir imparatorluk, dile kolay, 6 asır boyunca nasıl ayakta kalır, nasıl yönetilir? Daha da önemlisi, o tıkır tıkır işleyen klasik sistemi artık alarm vermeye başladığında, çöküşe geçtiğinde kendini nasıl adapte etmeye çalışır? İşte bu soruların peşine düşeceğiz çünkü Osmanlı'nın hikayesi inanın bana sadece bir tarih dersi değil. Bir devletin ayakta kalma mücadelesini, adaptasyon yeteneğini görmek için müthiş bir vaka analizi.
Yol haritamız da belli. Önce klasik dönemin o sağlam merkezi gücüne ve taşra düzenine bakacağız. Sonra bu sistemi sarsan krizleri ele alacağız. Ve en sonunda modern döneme geçip yeni kurumların ve yeni taşra yapısının nasıl kurulduğunu göreceğiz. Hazırsanız ilk durağımızla başlayalım. Evet, ilk durağımız klasik dönem ve imparatorluğun kalbi, padişah ve onun divanı. Yani gücün tam merkezindeyiz. Bakalım bu sistem nasıl işliyormuş? Sistemin en tepesinde, her şeyin merkezinde tabii ki padişah var. Otoritesi mutlak ve kutsal kabul ediliyor. Hatta bakın bu o kadar önemli ki ta 1876 Anayasası'nda bile onun için ne deniyor biliyor musunuz? Mukaddes ve gayrimesuldür. Yani kutsaldır ve sorumlu tutulamaz. Bu ifade bile tek başına padişahın o merkezi konumunu gözler önüne seren müthiş bir detay. Peki, padişahın gücü mutlak dedik ama bu sınırsız olduğu anlamına mı geliyordu? İşte burası çok kritik. Dönemin efsane hukukçusu Ebu Suud Efendi'nin şu sözüne bakın. Nameşru nesneye emri sultani olmaz. Yani diyor ki hukuka, kanuna aykırı bir konuda padişah bile emir veremez. Demek ki neymiş? Padişahın o mutlak gücü bile şer'i ve örfi hukukla, yani din ve gelenek hukukuyla dengeleniyordu. İşte sistemin temeli tam da bu dengeydi.
Padişah bu gücünü tek başına kullanmıyordu tabii. Onun en önemli yönetim aracı Divan-ı Hümayun'du. Divanı günümüzden bir benzetmeyle anlatmak gerekirse hem Bakanlar Kurulu hem de Yargıtay gibi düşünebilirsiniz. Yani devletin en önemli siyasi, askeri, hukuki bütün kararları burada alınıyordu. Her şeyin tek bir mecliste toplanması Osmanlı'nın o meşhur hızlı ve verimli yönetiminin de sırrıydı aslında.
Şimdi geldik sınavların en sevdiği bölüme. Bu tabloya dikkat, divanın dört temel direği var. Dört büyükler diyelim. 1. Veziri Azam. Padişahın mutlak vekili, yani bugünün başbakanı gibi. 2. Kazasker, adalet ve eğitim işlerinin başı. 3. Defterdar, adından da belli, hazineden, ekonomiden sorumlu.
Ve 4. Nişancı. Padişahın mührünü yani tuğrasını çeken, kanunları ve bürokrasiyi herkesten iyi bilen kişi, işte bu müthiş iş bölümü klasik dönemin ne kadar tıkır tıkır işlediğini bize gösteriyor. Tamam, merkezdeki düzeni anladık. Peki İstanbul'daki bu güç, imparatorluğun en ücra köşesine, diyelim ki Balkanlardaki bir köye ya da Mısır'daki bir şehre nasıl ulaşıyordu? İşte şimdi de taşra düzenine yani eyalet sistemine dalıyoruz. Karşımızda iki temel sistem var ve bu ayrım sınavlar için hayati önem taşıyor. Dikkat! Bir yanda tımar sistemi. Bu, Anadolu ve Rumeli gibi merkeze yakın çekirdek topraklarda uygulanıyor. Devlet toprağı sipahi denilen askerlere veriyor. Onlar da hem toprağı işliyor hem de savaş zamanı atıyla askeriyle orduya katılıyor. Yani ordunun ve yönetimin bel kemiği bu sistem. Diğer yandaysa salyaneli yani yıllıklı eyaletler var. Bunlar Mısır, Tunus gibi daha uzak yerler. Buradan merkeze doğrudan yıllık vergi yani salyane geliyor. Kısacası ayrımı şöyle kodlayın kafanızda. Tımar toprağa, salyane ise nakit paraya dayanıyor. Bu kadar basit. Tabii bu kadar mükemmel işleyen bir sistem sonsuza dek devam edemezdi. Zamanla duvarlarda çatlaklar belirmeye başladı. Peki ne oldu da o sağlam yapı sarsıldı? İşte şimdi o değişim krizlerine, sistemi çatlatan o büyük baskılara bakma zamanı.
Bakın, burada adeta bir mükemmel fırtına senaryosu var. Düşünün, 16. yüzyılın sonlarına geliyoruz. Nüfus patlamış, tarım arazileri yetmiyor. Aynı anda İran ve Avusturya ile bitmek bilmeyen savaşlar var. Ama savaşın kuralı değişmiş. Artık atlı sipahiye değil, tüfekli, maaşlı askere ihtiyaç var. İşsiz kalan, toprağı elinden giden sipahiler ne olacak? İşte bu ekonomik sıkıntılarla birleşince Anadolu'da devasa Celali isyanları patlak veriyor. Sonuç, taşra düzeninin bel kemiği olan tımar sistemi resmen çöküyor.
Peki eski sistem çöktü diye devlet de mi çöktü? Hayır, tam tersine 19. yüzyılda özellikle Sultan II. Mahmud ve Tanzimat dönemiyle birlikte devleti adeta baştan aşağı yeniden inşa etmek için radikal bir reform süreci başladı. İşte bu tablo o büyük değişimin adeta bir özeti. Bakın ne oluyor. Yüzyılların Divan-ı Hümayun'u tarih oluyor, yerine bugünkü gibi bakanlıklar yani nezaretler kuruluyor. Artık sadrazama başvekil diyoruz. Divanın önemli üyelerinden Reisülküttab, Hariciye Nazırı yani Dışişleri Bakanı oluyor. Defterdarsa Maliye Nazırı yani Maliye Bakanı. Arkadaşlar bu sadece bir isim değişikliği değil, sakın öyle düşünmeyin. Bu, devlet anlayışının kökünden değiştiğinin en net kanıtı. Sınavlar için de kilit önemde bir bilgi.
Değişim sadece bakanlıklarda kalmıyor tabii ki. Hukuk sistemi de baştan aşağı yenileniyor. Yeni yasalar yapmak, yeni mahkemeler kurmak için bir sürü meclis oluşturuluyor. Ama sizin burada özellikle bilmeniz gereken iki tanesi var. Birincisi, günümüzdeki Danıştay'ın temeli olan Şurayı Devlet. İkincisi de bugünkü Yargıtay'ın atası sayılan Divanı Ahkam-ı Adliye.
Bütün bu süreç nereye varıyor peki? En sonunda ilk anayasamız olan Kanun-u Esasiye'ye ve parlamentolu yani meclisli bir yönetime geçişi.
Merkezi baştan aşağı yeniledik. Peki ya taşra? O da eski haliyle kalamazdı tabii. Şimdi sıra merkezdeki bu yeni düzeni ülkenin en ücra köyüne kadar ulaştırmaya, yani kontrolü standart hale getirmeye geldi.
İşte karşınızda 1864 Vilayet Nizamnamesi ile kurulan ve aslında bugünkü il, ilçe, köy sistemimizin de temelini atan o meşhur hiyerarşi. Bakın en tepede valinin yönettiği vilayet var. Onun altında mutasarrıfın yönettiği sancak, sancağın altında kaymakamın yönettiği kaza, onun altında müdürün yönettiği nahiye ve en temel birim olarak da muhtarın başında olduğu köy. Bu sıralamayı bilmekte fayda var çünkü modern idari yapının temelini oluşturuyor.
Peki, bütün bu yeni valilerin, kaymakamların, yeni düzenlemelerin, hatta kurulan telgraf hatlarının, posta teşkilatının tek bir amacı vardı. Neydi o? Tek kelimeyle özetlemek gerekirse merkezileşme. Yani devlet artık gücünü arada kimse olmadan doğrudan imparatorluğun her bir noktasına ulaştırmak, otoritesini her yerde hissettirmek istiyordu.
İşte böylece 600 yıllık dev bir imparatorluğun yönetim serüveninin sonuna geldik. Sağlam bir klasik düzenle başladık, büyük krizlerden geçtik ve hummalı bir modernleşme çabasına tanık olduk. Ama geriye o en büyük, o en can alıcı soru kalıyor. Yüzyıllar süren bu evrim ve son andaki o canhıraş reform çabaları imparatorluğu kurtarmaya yetti mi? İşte bu soru üzerine uzun uzun düşünmeye değer.